Herhangi dikdörtgen ve yeteri kadar derinliği olan bir kaba alıyorum. Ve yumuşacık kinetik kumlarımı doldurmaya başlıyorum. Onlarla hem oynayıp hem bir şeyler yapmak istediğim için elimle doldurmaya karar verdim. Hem o kadar yumuşaklar ki. Böyle güzelce eziyorum. Ama sanırım silindirimden yardım almam gerekecek. Şimdi kenarlarını düzeltebilirim. Harika oldu. Bir poşet dolusu kalıbım var. Hmm, acaba önce içinden hangisini kullansam? Aradığım şey e, bir ağaç. İşte tam da aradığımı buldum. Yeni yıl evimiz için ne lazım? Tabii ki harika bir çam ağacı lazım. Kalıbımdan kinetik kumumu çıkarıyorum ve ağaç kalıbımı alıyorum. İyice bastırdığımdan emin olmam gerek. Aa, gerçekten çok güzel oldu. Şu kısımlarını çıkaralım ve geriye ne kaldığını görelim. Detayları düzeltmek için oyun hamuru bıçağımdan yardım alıyorum. Şimdi ise aradığım şey hmm, yıldız değil, bir ev. Çok güzel. Bununla kırmızı çatılı mor bir ev yapmak istiyorum. Oo! İşte harika simlerim, pullarım. Ne var burada? Kar tanesi var. Kar tanesi üç renkte ve pullarım var. Pullardan şu an burada sadece kırmızı olan var. Onları kullanacağız. Hadi bir deneme yapalım önden.
Bu kar tanelerini bütün gökyüzü boyunca dizelim. Daha sonra yılbaşı ağacını kırmızı pullarla süsleyelim. Artık kinetik kumla yeni yıla hazırız. Hatta birazcık yeşil de ekleyebiliriz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki eğlenceli günümüzde ve videomuzda görüşmek üzere. Beste ile kalın ve hoşça kalın.